Evet, yeni bir videoyla daha birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Yüzler gülüyor. Neden? Çünkü eski ekip arkadaşımın binasının önüne geldim şu anda arkadaşlar. Ona evlilik hediyesi olarak, kendisi yeni evlendi, evini akıllandırdığım ürünleri hediye edeceğim. Ürünleri sizlere anlatacağım arkadaşlar ve bakalım tepkisi nasıl olacak. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan gelin yukarı çıkalım ve tepkisini birlikte görelim. Zaten birçoğunuz tahmin etmişsinizdir. Şu anda Alperen'in evindeyim.
Abi hoş geldin.
<laughs> Abi hoş bulduk.
Abi nasılsın ya?
<laughs> Görüşmeyeli bayağı oldu abi.
<laughs>
<laughs>
Katıl abi.
Kesin. Alperen'in evini akıllandırdım. Evine kurduğum ürünleri detaylar kısmında görüyorsunuz arkadaşlar. Bu videoda Xenon Smart bizlere yardımcı oldu. Xenon Smart'ın ürünlerini zaten ben kendi ofisimde de kullanmıştım. Şunu söyleyeceğim Alperen. Bu evi akıllandırdık ya abi.
Evet.
Çok fazla bir bütçe ayırmadık. Onu sana söyleyeyim. Çünkü ürünler zaten uygun fiyatlı. Yani senin cebini yormuyor. Telefondan kontrol edilebilen ve teknolojik anlamda gerçekten çok iyi ürünler getirdim sana. Şimdi salondayız.
Evet.
En başta ne ihtiyacın vardı onu söyle abi.
Şimdi en başta bir hava temizleyiciye ihtiyacım vardı.
Oo, orada dur abi. Hava temizleyicinin kralını getirdim sana. Akşam dizi film izlerken de ortama güzel bir ambiyans veren bir hava temizleyiciyi şu anda kurduk arkadaşlar. Alperen, başka ne eksik vardı abi?
Ben genel olarak uzaktan teknolojik cihazları kontrol etmeyi seviyorum. Bunlardan bazıları akıllı olduğu için telefondan kontrol edilebiliyor. Ama bazılarında böyle bir özellik olmadığı için yani elektrik alan bir şeyi kontrol etmem için de akıllı priz lazımdı haliyle.
Çok iyi. Onu da kurduk.
Onu da kurduk, evet.
Akıllı prizimiz var arkadaşlar. Bu arada anlattığım ürünlerin hepsini açıklamalar kısmında bırakıyorum arkadaşlar. Bence videonun sonunda kesinlikle tıklayın çünkü evinizde illaki bir ürün eksiktir. Zaten Xenon Smart'ın internet sitesinde sadece akıllı ev ürünü değil, hayvanlar için evcil hayvanlar veya farklı teknolojik ürünleri de bulabileceksiniz. Akıllı prizin en büyük özelliği telefondan kontrol edebilmesi, güvenli. Yani diyelim ki sabah ütü yaptın Alperen, evden çıktın ve unuttun, prizde kaldı. Direkt olarak uygulama üzerinden kontrol edebiliyorsun. Akım korumalı priz olduğunu da belirtmem gerekiyor. Şimdi salondaki ürünü anlattık. Hava temizleyicisi bu arada PM2,5 değerini gösterebiliyor Alperen. Sen telefondan kontrol edebiliyorsun. Burada havayı %99.9 oranında temizleyebiliyor. Yani tüm bakteriyi, her şeyi alabiliyor. Üzerinde de LED bir ekran var. LED ekran üzerinden de hava kalitesini kontrol edebiliyorsun.
Bir de üst tarafında aydınlatma var. Ben onu çok sevdim.
Evet.
Yani böyle hem farklı renklerde ışıklar verebiliyorum. Bir de hoşuma giden bir şey daha oldu. Dışında mesela ben daha önce farklı hava temizleyiciler de kullandım. Ekstradan bir filtresi var.
Evet.
O filtre yıkanabilirmiş aynı zamanda. O da yine benim hoşuma giden detaylardan biri oldu.
Şimdi ne yapıyoruz? Kapı tarafına geçiyoruz. Evi de gezeceğiz bu arada arkadaşlar. Alperen bu eve yeni taşındı. Bakalım kapıya neler yaptık ve farklı ürünleri sizlere anlatalım.
<laughs> İki tane adam var ya böyle yürüyor arkada.
Şöyle değil mi? Bir geri gelelim.
Yavaş. <laughs>
Arkadaşlar Alperen'in şu anda kapısına geldik. Kapısını da akıllandırdım. Görmüş olduğunuz gibi akıllı kapı kilidini taktık. İçerisinde gerçekten çok güçlü bir motor var. Onu söylemek istiyorum sizlere. Alperen hem tuş takımıyla hem dokunmatik sensörle hem de uzaktan telefondan kapısını yönetebiliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tasarım gerçekten çok iyi. Dışarıdan kapıyı kontrol etme imkanı da var. Yani diyelim ki Alperen evde yok. Eşi geldi. Eşinde de bir anahtar yok. Kaybetti diyelim ki anahtarını. Telefon üzerinden bu kapıyı yönetebiliyorsun.
Evet ya, ben biraz daha cihazı kurcaladım kurduktan sonra. Örneğin mesela bir misafirin gelecek veya eve girecek birisi var, sen evde değilsin, şifreni de vermek istemiyorsun. Bu arada girerken 6 veya 10 haneli bir kod oluşturuyoruz ama parmak izi sensörü var zaten kapının diğer tarafında, siz de görüyorsunuz detaylarda. O şifreyi vermek istemezseniz şöyle de bir durum var. Tek seferlik bir şifre oluşturabiliyoruz.
Evet.
Örneğin ben işte 1, 2, 3, 4, 5, 6 rastgele bir sayı verdim. O şifreyi yalnızca bir sefer kullanabiliyor ve eve sadece o şifreyle girebiliyor. Bir de şöyle bir durum var. Benim mesela kapım biraz eski. Eski olduğu için işte makinenin torku tam olarak yeter mi veya işte anahtar tam çevrildiği zaman kapı açılacak mı gibi düşüncelere de girmenize gerek kalmıyor. Çünkü uygulamanın ayarlarında birkaç tane benim kapımı açtırabilecek özellik var. Örneğin kapı dili kilide gelene kadar çevirmeye devam et veya işte kapının kilidini tamamen açtıktan sonra öyle basılı kalsın gibi birkaç ayar yaparak da istediğim gibi kapıma uygun bir şekilde ayarlama da yapabiliyorum.
Bu arada log kayıtlarını vesaire Alperen telefondan görüntüleyebiliyor. Eve kim girdi, kim çıktı vesaire. Bir de bunu görüntülü olarak yapabiliyor. Tam Alperen'in sağında bir kamera var arkadaşlar.
Evet.
Bu kameranın detaylarını görüyorsunuz zaten. Bence gerçekten çok güzel bir kamera. Çünkü Full HD bir şekilde kayıt yapabiliyor. İçerisine micro SD kart koyup harici kayıt da alabilirsiniz. Ve bununla birlikte 360 derecelik bir çekim açısı var. Gece gündüz ne oluyor, ne bitiyor, bunların hepsini Alperen görebiliyor. İçerisinde bu arada bir PIR sensörü var. Yani hareket sensörü de var arkadaşlar. İnsan geçince hemen telefona bildirim yollayabiliyor. Bununla beraber evde yoksanız ve evinizde bir evcil hayvanınız varsa veya bir misafiriniz varsa Alperen sesli konuşup evdeki kişiye de ulaşabiliyor.
Evet, bir de bunu neden buraya konumlandırdık? Şimdi bende normalde farklı IP kameralar da var ama biz şu anda işte Xenon Smart'ın kapı sensörünü, akıllı kapı kilidini ve diğer akıllı ev ürünlerini aynı yere koymuşken işte Allah korusun bir hırsızlık olayı oldu. Benim telefonuma hareket sensöründen bildirim geldi. Ben Xenon Smart uygulamasından gördüm. Oradan ne yapıyorum? Hemen bir altta kameram var zaten. Kamerayı da direkt kapının karşısına konumlandırdık ve en azından tek uygulama üzerinden her şeyi görüntüleyebiliyorum. Bu da yine güzel oldu.
Aynen öyle. Kapının hemen zaten bir üst tarafında hareket sensörü yine var arkadaşlar. Kapı açılır açılmaz zaten bildirim yollayabiliyor. Şimdi mutfak tarafına geçelim. Orada da küçük bir detay var. Oğlum o kadar evine geldik. Bir çay falan demle ya.
Abi dünden kalan bir çay.
Lan var ya, ayıp ya. Ulan nasıl bir adamsın ya?
Yalan söyle, az önce bir soda içtik şimdi. Bir şey değil mi? Buzdolabında özel şeyler var istersen.
Ne gibi?
Gösteririm videodan sonra.
Arkadaşlar mutfak kısmına geldik. Mutfak kısmında küçük bir detay var. O da hareket sensörü. Şimdi Alperen'in evi birinci katta ve hani balkon tarafı alt zeminle birazcık yakın. Yani burada balkondan atlama olabilir. Abi benim küçükken evime hırsız girdi.
Evet.
Yemin ederim sana.
Gördün mü peki?
Abi annem namaz kılıyordu, sabah namazı.
Hı hı.
Sabah vakti balkondan atladı. Yemin ederim bak.
Peki evin içinden bir şey çaldığını gör.
Abi evin içine girdi. Teyzem de o ara evdeydi. Teyzem çay içiyordu ve teyzem balkonun karşısındaydı. <laughs> Teyzem kekeme olmuş bir anda. Aynen, dili falan tutulmuş. O yüzden de hareket sensörü önemli arkadaşlar. Bu ürün küçük böyle kompakt. Yani hırsız girse bile o hareket sensörünü algılayamaz abi.
Evet.
Zaten şöyle. Diyelim ki hırsız girdi. Hareket sensörü abi telefona bir bildirim yolluyor. Hırsızın sonu geliyor.
Yani o da geri atlasın ya.
<laughs> Aynen, oradan geri atlasın.
Bir de şöyle bir durum var. Şimdi burada aynı zamanda yemek masası var. Biz buraya yemek yemek için de geliyoruz.
Evet.
Geldiğimizde hareket sensörü durup dururken bize bildirim yollamasın. Onu da yine uygulama üzerinden otomasyonlarla işte saat gece 2 ile ya da işte 1 ile 6 arasında sadece hareket görürsen bildirim göster gibi ekstradan ayarlamaları da yine uygulamasından yapabiliyoruz.
Evet.
Ben de o şekilde yaptım.
Evet. Şimdi Alperen'in odasına geçiyoruz. Orada da minik detaylar var.
Evet, stüdyoyu da akıllandırdık gibi. Bak o da tepki verdi.
Uyarı verdi abi. Şimdi Alperen'in stüdyosuna geldik. Gerçekten çok güzel bir stüdyo. Buraya bir tane panel takmış arkadaşlar. Arka planı falan bayağı iyi. O nedenle Alperen'in kanalını açıklamalar kısmına bırakacağım. Onu da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hani böyle istatistiklere bakıyorum Alperen. Böyle abone olmayan kullanıcılar diye bir kısım var. O bayağı fazla. Abone olmanız bizim için en değerli şey arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Anlatacağım minik detayda sana gerçekten çok teşekkür ediyorum kardeşim. İyi ki varsın.
Ben teşekkür ediyorum aynı şekilde.
Ben
Yani tüm odaları akıllandırdık. Kapı, pencere sensörleri, her şeyi taktık.
aynen.
Güzel oldu.
Ya bunlar yapılır abi. Bunlar basit şeyler gerçekten. Önemli olan biz işimizi ne kadar iyi yapıyoruz ve insanlara neler anlatabiliyoruz. Bunlar gerçekten çok önemli. Buradan da yeni bir programın haberini sizlere vereyim arkadaşlar. Pil %100 programı tekrardan sizlerle birlikte olacak. Önceki ismi Pil %1'di. Ancak şu an kendi kanalımda Pil %100'ü tekrar başlatıyorum.
Ben de bunu ilk defa burada öğrendim bu arada.
Aynen öyle. Çok güzel.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın abi. Çok güzel konuklarımız olacak arkadaşlar. O nedenle beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Yani şu anda videonun sonuna geldik. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şu an bu dakikada hala izleyenler abi ben bu dakikadayım hala izliyorum diye yorum atarlarsa ben de onlara cevap...
Yine yaptı.
Ben de size cevap vereceğim arkadaşlar. Evet Alperen, geldik videonun sonuna. Kapat abi.
Evet, güzel bir video oldu. Ofisi, evi, stüdyoyu akıllandırdık. Sizin bu ürünler hakkındaki görüşleriniz de önemli. Olumlu olumsuz yanıtlarınızı bekliyoruz. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bir şey diyeceğim. Akıllı kapı kilidini bana versene ya. Benim evde kullanacağım.
Ama benim çok acil bir işim var, ben gidiyorum.